Evet arkadaşlar, Part 2'ye hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bebeğimizi şöyle kesmiştik, hatırlıyorsunuz ki. Evet, şimdi bu sefer de şöyle keseceğim. Çünkü benimle göre sadece sol tarafı kesiyorum. Şöyle biraz fazla şöyle yapalım. Daha çünkü arkadan bağlayacağız. Şöyle oldu. Şimdi Barbie'mize giydirelim. Barbie'nin vardı bu arada. Ben dikmiştim. Örgüsü şöyle. Bu biraz bol olacak sanki. Şuna bol olacak sanki birazcık. Şöyle. Şöyle olurmuş. Şuralarda dekorasyon olarak durur arkadaşlar. Şöyle de durabilir dersin. Çok kesmişiz. Aha, oldu bakın. Böyle bir crop oldu. Ben siz abone, like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.